Pazardayım. Şöyle biraz bakıyorum da her şeyin fiyatı geçen haftaya göre birazcık merak ediliyor çekim. Ben biraz daha rahatım bugün. Neyse, her şeyin fiyatı birazcık daha uçmuş. Bu da mı zamlanmış? Keşke geçen hafta alsaydım. Ama benim gibi aynı şekilde pazarın haritasını çıkarmış teyzeler bile fiyatlara şaşırıyor. Tabii biraz öyle bir ülkede yaşıyoruz ama tüm olay gerçekten fiyatların böyle uçmasına şaşırmamız mı yoksa bir türlü alışamıyor oluşumuz mu? Yani kaç yıldır böyle değil mi zaten? Aslında sürpriz olan bir şey yok bu ülkede. Hayat da böyle. Hastalık oluyor, şaşırıyoruz. Ayrılık oluyor, üzüntülü günler. Hep bir şey çıkıyor çünkü hayat aslında böyle işliyor. Oysa bunu öğrenmemiz lazım. Yani şaşırmamayı, hazır olmayı. Ne demek olabilir bu? Kötü ihtimalleri kafada canlandırmak mı? Yani tam olarak öyle değil. Başına ne gelirse alt üst olmamak olabilir. Bu da böyle olacakmış diye yoluna devam etmek olabilir. Bu videoyu da her olaya şaşıran ama olan her şeyi de uzun uzun anlatan o arkadaşına gönder. Belki de şaşırmamak, bir şeylere alışmak değil, bilerek güçlü kalmaktır.